Genel izleyici.
Serhan Kansu'nun yeni kitabı Adını Arayan Aslan raflardaki yerini aldı. Kitapta kendisine konulmuş Miu ismine itiraz eden ve kendi adını ormanın derinliklerinde arayan bir aslanın hikayesi anlatılıyor. Hem çocuklara hem de yetişkinlere hitap eden kitap, farklı dillere çevrilerek Avrupa başta olmak üzere pek çok ülkede okuyucuyla buluşacak. Çocuklar için bilim kurgu türünde kitaplar kaleme alan Damla Kunç Koçman, Bilim Okulu Proje X'te sanal dünyalardan yapay zekalara birçok teknolojik gelişmenin insanlığı nasıl etkileyebileceğine dair sorular sorduruyor. Kitapta cennet gibi bir adada ülkenin en iyi, en teknolojik eğitim kurumunda birbirlerinden hiç hoşlanmayan Gül ve Can'ın aynı fen projesinde buluşmasıyla birlikte yaşadıkları anlatılıyor. Psikolog yazar Alper Canıgüz Külliyatı yeni kapaklarıyla rafları süslüyor. beş yaşındaki dahi dedektif Alper Kamu'nun macerasını işleyen Oğullar ve Rencide Ruhlarla Cehennem Çiçeği kitapları, dünya edebiyatının en iyileri listesine giren Gizli Ajans, aşk romanları çevirmeni Aziz'in zamanda yolculukla henüz işlenmemiş bir cinayeti çözmeye çalışmasını anlatan Kan ve Gül ve iki bin yılında yayımlanan Tatlı Rüyalar, edebiyat severlerin beğenisine sunuldu. on yedinci TÜRSAK Geleceğin Sineması'nda ödüller sahiplerini buldu. Yönetmen Mahmut Fazıl Coşkun başkanlığındaki jürinin değerlendirmesi sonucu yarışmanın üçüncüsü Su Birikintisi ve Çamurlar filmiyle Hakan Eğilik oldu. Yarışmanın ikincilik ödülüne Dur Bak Dinle Geç filmiyle Muhammed Günaydın layık görüldü. Yarışmanın birincisi ise İnşaattaki filmiyle Doğan Belge oldu. Doğan Belge'ye ödülünü ise TÜRSAK Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı Cemal Okan takdim etti.
Şu İngilizce öğretmeniyle bir şeyler çeviriyor. Uyan artık oğlum.
Yola bak, yola, yola. Panik yok. Sakince.
Bu yıl yirmi yedinci kez gerçekleştirilen Adana Altın Koza Film Festivali hem çevrim içi hem de fiziki olarak film gösterimlerine başladı. Adana içerisinde yaşayan sinema severler festivale fiziki olarak katılım sağlayabiliyorken şehir dışındaki izleyiciler ve basın çevrim içi olarak filmlere ulaşabiliyor.
Yapacak hem evde bakım e, işi yapacak. Oradaki ne dert ne problem varsa.
Şehrin sakinleri Adana Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu Salonu'nda ve Seyhan Nehri üzerinde gondolda film izledi. Festival yirmi Eylül'e dek sürecek.
Ova bakmışlar. O Kemal abi kırptırmaya devam mı?
otuz birinci Ankara Film Festivali'nin ödülleri belli oldu. on filmin rekabet ettiği Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'nda en iyi film ödülü Leyla Yılmaz'ın yönettiği Bilmemek filmine gitti.
Ve jüriye çok teşekkür ederim.
Bilmemek ayrıca en iyi yardımcı kadın oyuncu ve en iyi yardımcı erkek oyuncu dallarında da ödüllerin sahibi oldu. En iyi kadın oyuncu ödülü Aşk, Büyü vesairedeki performansıyla Selen Uçer'e verilirken uzun zaman öncedeki rolü Serdar Orçin'e en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandırdı. En iyi yönetmen ödülü ise Topal Şükran'ın Maceraları filmiyle Onur Ünlü'ye verildi. üç Ekim'de başlayacak Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin jürisi belli oldu. Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması'na senarist, oyuncu, yönetmen ve yazar Ercan Kesal başkanlık edecek. Gülse Birsel, Kıvanç Sezer, Taner Birsel ve Zeynep Oral jürinin diğer üyeleri. Festivalin afişlerinde ise iki farklı görüntü kullanıldı. bin dokuz yüz altmış beşte ikinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Keşanlı Ali Destanı filmindeki performansıyla en iyi kadın oyuncu ödülünü alan Fatma Girik bir afişte, Altın Portakal heykelini havaya kaldıran genç bir sağlık çalışanının tasvir edildiği illüstrasyon da diğer afişte boy gösterecek. Bugün eserleri yüksek fiyatlara alıcı bulan, koleksiyonerlerin en önemsediği sanatçılar arasında yer alan Erol Akyavaş, İslam felsefesinden sürrealizme, kaligrafiden kübizme kadar birçok tür denizinde yapayalnız yüzdü.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kaybettiğimiz Akyavaş özel bir kitapla anılıyor. Kitapla birlikte sanatseverler Akyavaş'ı bu kez fotoğrafları sayesinde yeniden tanıyacak. Türkiye'de resim eğitimi alan, ardından Avrupa'da ve Amerika'da mimarlık eğitimi alan sanatçı, fotoğrafçı olarak o dönem çalışmaya başladı. Sanatçı, kitapta yer alan altmış sekiz fotoğrafı doksanlı yıllarda çekti. Hindistan, Meksika ve Peru'da bulunan kesme taştan yapılmış antik şehirlerin panoramik ve detaylı görüntüleriyle kutsal anıtların gizemli fotoğraflarının yer aldığı kitap, Akyavaş'ın fotoğraf makinesiyle mimari ve arkeolojik kalıntılara olan bakışını ilk defa ortaya koyuyor. Ahmet Ertuğ sanat kitaplarının beş yüz adet basacağı bu özel kitap bir Ekim'de raflarda olacak. Dinleyen Gözler için, Gök Cisimleri Üzerine, Tekerrür, Yağmur Ormanı beş ve Büyük Resim. Arter, koleksiyonundan ve koleksiyon dışından oluşturduğu beş yeni sergiyle sonbaharı karşılıyor. Arter kurucu direktörü Melih Fereli, iki serginin küratörlüğünü yürütüyor. Onlardan biri yağmur ormanlarının doğal seslerini hatırlatan David Tudor tarafından tasarlanan yerleştirme Yağmur Ormanları beş.
Yağmur Ormanı beşin dört varyasyonu var. Bir varyasyonu MoMA'da, bir ikinci varyasyonu Salzburg'da, Museum der Moderne'de, üçüncü varyasyonu Arter'de, dördüncü varyasyon da Macleon'da. Her birinin kurgusu esasında daha ziyade beyaz küp için tasarlanmış. Dolayısıyla biz hiç ışık almayan bir mekanda ilk defa kuruyoruz bu eseri ve bu eser daha evvel kurulmuş değil zaten. iki bin on sekiz yılında bizim koleksiyonumuza katıldı. Bu objelere baktığınız zaman yakından her biri hakikaten hayatın çeşitli kulvarlarına ait olan objeler. Yani kano küreğiyle e, bira fıçısının ne alakası var diyeceksiniz. Ama bunları burada sanatçıların gördüğü biçimde birleştirdik. Bazı işleri biz burada ürettik. Mesela büyük alüminyum şeritlerimiz var. Onları burada ürettik. Büyük üçgenimiz var. Onu biz ürettik. Lamba var. Onu biz ürettik burada. Ve e, tabii e, içinde bulunduğumuz mekanın altyapısal teknik gücü e, söz konusu olmasaydı bu eseri bu kadar kolay buraya monte edemezdik, enstale edemezdik. E, çok yoğun çalıştık ama bu sayede de çok çabucak bitirebildik bu eseri.
Fereli'nin küratörlüğünü üstlendiği diğer sergi ise Dinleyen Gözler için.
Her izleyiciye hayata şartlandırılmış olduğumuz koşullardan daha farklı bir perspektiften bakabilmeyi telkin etmeye çalışıyorum. Ve bu sayede gördüğünüzle esasında görmeniz gereken arasında hayal gücünüzü kullanarak telkin etmeye çalışıyorum.
İsmini Soren Kierkegaard'ın bin sekiz yüz kırk üç tarihli Tekerrür başlıklı kitabından alan sergi, seramik sanatçısı Alev Ebuziya Siyesbiye'nin renk, şekil ve boyut farklarından uzaklaşarak ürettiği yüksek pişirimli çanaklardan oluşuyor.
Rengi azalttım, biçimleri azalttım. Sadece siyah olmasını istedim. Yani neredeyse bir yokluk içinde düşündüm çanakları. Beş tip çanak var. Beşi de bambaşka. Sonsuza kadar da gidebilir o çanaklar. Tekerrür bence önemli bir şey. Çünkü mesela bir balerinin bir pirueti yapabilmesi için kaç saat çalışmak zorunda kaldığını düşünün. Hani ben de hep çanak yapmasam bu çanaklar çıkmayacaktı.
Alman sanatçı K P Brehmer'in otuz yılı aşkın üretiminden oluşan retrospektifi Büyük Resim, yirmi sekiz sanatçının yapıtlarını kapsayan gök cisimleri üzerine başlıklı grup sergisi, yağmur ormanlarının doğal seslerini hatırlatan David Tudor tarafından tasarlanan yerleştirme Yağmur Ormanları beş, iki bin yirmi bir yılının ilk yarısına kadar ziyaret edilebilir.
All right, ladies and gentlemen, listen up. We have a fugitive that's been on the run for ninety minutes.
Doktor Richard Kimball'ı yakalamaya and içmiş bir dedektif.
Average foot speed over uneven ground, barring injury, is four miles an hour.
Batman'in iki yüzlü düşmanı. Uzayda bir kovboy ya da uzaylıları yakalayan dedektif. Kariyeri boyunca onlarca filmde rol alan aktör Tommy Lee Jones bugün yetmiş dört yaşına girdi. on beş Eylül bin dokuz yüz kırk altıda Teksas'ta dünyaya gelen Jones, babasının Libya'da aldığı petrol işi teklifi sayesinde yalnız ve özgür günlerinin ilk fitilini ateşlemiş oldu. Lise dönemini yalnız geçiren genç Tommy, oyunculuk yapmayı kafasına koydu. Tiyatro eğitiminin ardından New York'a taşındı ve yetmişli yıllarda sinema filmlerinde küçük rollerde yer aldı. seksenlerde ve doksanlarda rol aldığı Coal Miner's Daughter, The Executioner's Song ve J F K gibi filmlerle Oscar, Emmy ve Altın Küre'de adaylıklar elde etti.
Where's all this leading to? The quarter is filled with vivid imaginations, my dear Mister Garrison.
Aktöre ilk büyük ödülü bin dokuz yüz doksan dört yılında geldi.
Checkpoints will go up to fifteen miles.
Harrison Ford'un başrolünde yer aldığı ünlü film Kaçak, aktöre en iyi yardımcı erkek oyuncu Oscar'ını getirdi.
Aynı yıl Quentin Tarantino'nun senaryosunu yazdığı, Oliver Stone'un yönettiği Katil Doğanlar filmindeki sinir bozucu ama çok başarılı performansıyla alkış topladı. Üç filmlik Men in Black serisinde dünyayı yok etmeye çalışan kötü kalpli uzaylılara karşı işini büyük bir ciddiyetle yapan dedektif rolüne hayat veren aktör, macera, dram ve bilim kurguya komediyi de eklemiş oldu.
Men in Black two.
Tommy Lee Jones adını Cannes Film Festivali'ne de yazdırdı. Aktör hem yönettiği hem de başrolünde yer aldığı western türündeki üç Defin filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kucakladı.
Again, I'll kill you.
Ateş Kuşları, Suikast, Uzay Kovboyları, Mavi Gök, Cobb, Vur Emri, Lincoln, İhtiyarlara Yer Yok ve daha onlarca film Tommy Lee Jones'un kariyerine altın harflerle yazıldı.